Ödemiş Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu konseri verdi. Ödemiş Belediyesi Sanat ve Kişisel Gelişim Atölyeleri yıl sonu gösterileri kapsamında Taner Sevgel'in şefliğinde Türk Sanat Müziği Korosu konseri dün akşam Belediye Kültür Merkezi'nde gerçekleşti.
Giderken seni bu öksüz tavrını takmayacaktım.
Hepiniz adına Taner Hocam'ı yürekten kutluyorum. Nice mutlu yıllar yaşasın. Sizler adına bu güzel geceyi yaşatan değerli hocamıza, sazlara can veren değerli sanatçı arkadaşlarımıza ve ruhumuzu coşturan değerli arkadaşlarımıza o güzel sesleriyle yüreğimizi bir kez daha coşkuyla bu salonda. Ben geç kaldım. Beni bağışlayın ancak toplantı yarım kestim, yetişmeye çalıştım. Yarımı bilmeden. Bu gecede emeğe geçen bütün arkadaşlarımıza, belediye çalışan arkadaşlarımıza, Kültür Eğitim Müdürlüğü'nün değerli Başkan Yardımcımız, müdürlüğümüzün değerli personeline hepsine teşekkür ediyorum. Bu duygularımızı Tamer Hocamıza çiçeklerimizle hem de nice yıllar dileyerek sunuyorum bütün arkadaşlarımıza var. Hepinizi yürekten kutluyorum. Tekrarını diliyorum.